Kız, Elekçi git abine bir koşu şey getir, tuz.
Ay git kendin al abi ya. Ben çapraz koşular koşarak yaptım bu yemekleri. Ölüyorum yorgunluktan. Senin küçük beslemen değilim ben.
Besmelesiz iş yaparsan böyle olur işte.
Cevahir, sen hayvanı getirdin mi?
Tabii babacığım getirdim, bahçede takılıyor. Gel istersen bir bakalım.
Cevahir, gerçeği söyleyelim, anlayacaklar.
Oğlum bak sus, vallahi boğazına boncuk dizerim ha.
Ya oğlum bu hayvan biraz küçük. Sanki üç kişilik gibi değil.
Ya olur mu dedeciğim? Daha kaç kişilik yer var orada ya? Arkalara ilerleyelim.
Ya bu bildiğimiz dana. Bence biz öbür sene keselim.
Sus la sus. Vallahi sütten keserim seni ha.
Cevahir, sen bütün parayı bu hayvana mı yatırdın? Hiç ucundan cebine atmadın değil mi?
Ya babacığım zaten akşamdan ıslattın beni uçsuz bucaksız. Şimdi yarın bunun başına bir şey gelse bu hayvanın yine benden bulacaksın ya.
Şşt, dana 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 dana. Gel beni bir dana. Ha, dana.
Mürsel? Mürsel! Oğlum hayvan nerede lan? Lan verdin mi yoksa Ümran Süreyya Hoca'ya geri?
Aradım Ümran Süreyya Bey'i, yarın alacağım dedi. Çalınmış hayvan. Ya hayvan hırkızlığın önüne geçilemiyor. Dedim ben sana ayaklarına taş koyalım diye.
Senin aklının dibine beton dökerim lan! Bir sus lan akıl tane, bir sus!
Oğlum nerede dana? Bitti mi gündüz mesaisi?
Ha yok dedeciğim. Şey oldu. Bizim hayvan gebeydi galiba.
Dana, mız mı olacak?
Şey baktı, veteriner geldi baba, geldi baktı. Gebeyse zaten kestiremeyiz. Ya dinimizce de caiz değil. Şey dedi, çubuğa işleteceğiz dedi. Ama çubuk dediysem hani böyle ütü masasının üzeri kadar. Takdir edersiniz ki yani anca yani. <laughs>
İyi o zaman gidin değiştirin gebe olmayan bir tanesiyle.
Kutlusu.
Tabii babacığım. En doğal hakkımız bizim. Bir değiştirmesinler var ya, hayvan haklarına kadar giderim. Hayvan hakkımızı kimse elimizden alamaz.
Tamam kutlusu var.
Sen... Oo Demir abi gel.
Bayram mübarek olsun Demir abicim.
Dur oğlum. Önce kurbanımızı keselim. Ondan sonra bayramlaşırız ya.
Mürsel, sen camide namaz sırasında niye benim suratıma öyle melül melül bakıyordun? Bana bir şey mi söylemek istiyorsun?
Kuttisi baba.
Ya babacığım ne diyecek sana bu mekruh ya? Bu şimdi namaz sonunda selam verirken aynı anda boynunu kıtırdattığı için şey yapıyor. Tam rahatlamadan bakışlar tabii melülleşiyor o yani.
Ha. Neyse. Biz eve gidiyoruz. Siz hayvanı alıp bahçeye gelin.
Ya baba ben diyorum ki naçizane o işi biz bahçede yapmasak kanman falan olacak ya. Benim kasap bir arkadaşım var. Kendisi çok güzel kesiyor, yüzüyor, böyle parçalara ayırıp hayvanı bize teslim ediyor. Çok entegredir. Ben diyorum ki siz bana vekalet verin, ben kesip hayvancağızı size geri getireyim.
Peki. Hadi verdim vekaleti sana.
Ben de aldım.
Hadi. Hadi.
Cevahir.
Ne?
Ben vermiyorum sana vekalet falan. Derdini kestireceksin sen.
Yahu kestirmeyeceğiz lan, yap boz. Kesilenlerden birleştireceğiz ya. Kafayı çalıştır biraz. Şşt Mürsel, bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Gidiyoruz, vakıftan oradan buradan geliyormuşuz gibi topluyoruz etleri. Ne varsa kalp, ciğer, böbrek, anlatabiliyor muyum? Sonra da kesilenleri götürüyoruz eve. Sanki biz kesmişiz gibi evdekilere veriyoruz.
Değil. Oldu. Bir tane deri bulalım, birleştirelim bari bir hayvanımız olsun.
Tövbe estağfurullah. Lan Frankenstein. Lan mübarek gün çarpılacaksın lan neticen ağzına dönecek. Yürü oğlum.
Tövbe tövbe yarabbim tövbe ya.